Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Ve işte sonunda Sen Çal Kapımı dizisinin beklenen ikinci fragmanı geldi. Fragmandan görüntüleri sizlere takdim ediyoruz. Bakalım 19. bölümde neler yaşanacak? Herkesin büyük bir ilgiyle izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin 19. bölümden çok güzel sahnelerin yaşanacağını görüyoruz. Umarız bu hafta herkes Sen Çal Kapımı dizisini izler ve reytingler tavan yapar. Yarın ise sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 19. bölümünün fotoğraflarını ve özetini paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.